Söyle, nerede Canfeza?
Bilmiyorum.
Gel buraya. Öyle ağlayarak bayılarak kurtulamazsın elimden. Ya konuşacaksın ya da ben seni şuracıkta geberteceğim. Söyle nerede Canfeza?
Yemin ederim bilmiyorum. Yeter gayrı. Bırak kızı.
Ana, anam. Sen söyle nereye gönderdin kızı? Bak nasibine gitti dedin. Yavuklusu bir şey falan mı vardı bu kızın? Birine mi kaçtı, bir şey mi yaptı? Ya ana, Allah için söyle nereye gönderdin kızı? Ya hepimiz yanacağız. Bak Canfeza'nın yerini demezsen bu Selim manyağı bu evde eşikten beşiğe kim varsa öldürür vallahi. Canfeza'nın yerini demezsen yok yere ölen masumların günahı da senin boynuna ana.
Belayı haneye kim soktuysa vebal onundur. Gayrı artık olan olmuştur.
Yok yok diyor bir de. Vebalı gibi kaçtı resmen. Bekle ne ya korkak. Ne bekleyeceğim seni? Mahir. Vazgeçtin. Söyle. Söyle, düğünden kaçtığımı duyunca korktun. Başına bela olacağım diye korktun.
Canfeza.
Hani sözün sözdü? Hani bela göbek adındı? Öyle diyordun dün gece, ne olur Urfalı.
Dün gece kim olduğunu bilmiyordum. Hem düğünden kaçmak ne demek? Manyak mısın sen? Her şeyin içine ettin.
Ne diyorsun sen be? Dün yanımdan kaçırdın, manyakla evlendiriyorlardı beni. Zorla. Anlatabiliyor muyum? Sen zorla ne demek biliyor musun? Nasıl bir şey tahmin edebiliyor musun? Seninle evleneceğim dedin. Seni adam zannettim, lafına inandım, kusura bakma. İstemediğim bir adamla evlenmeyi kabul etmedim, kusura bakma. İki elim kanda olsa gelirim demiştin. Mesaj atıp keyfini kaçırdım galiba komiser bey.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Bekler misin beni? Canfeza, durur musun bir?
Ne yapıyorsun ya?
Yürü.
Nereye?
Bilmiyorum.
Selim Bey.
Kızın sevgilisiyle kaçtı değil mi?
Lafını biley.
Kürşat Efendi. Senin gücün Selim Allami'yi rezil etmeye yeter mi sence? Ha? Dışarıdakilere ne diyeceksin şimdi?
Hiçbir şey. Yiyip içecekler, ağırlanacaklar, kızım gelecek.
Mal az önce çıktı. Yolda.
Nereye gidiyor?
Ona sen karar vereceksin. Ya kararlaştırdığımız yere?
Bak dışarıdaki düğün benim kızımın düğünü. Şeref, itibar benim itibarım. Seninle bir anlaşma yaptık. Bir gün mühlet ver bana.
Tamam. Sana bir gün daha mühlet vereceğim. Ya kızı getiremezsen?
Malı denize dökersin.
Malı denize dökersen bu iş seni öldürür.
Ben kızımı bulup getirip nikah masasına oturtamazsam ne şerefim ne itibarım kalır. Zaten öleyim daha iyi. Bütün adamlarımı saldım. Fazla uzaklaşmış olamaz. Bir iki saate kalmaz bulacağız. Merak etme. Müdür bey.
Kürşat Bey, doğru mu duydum?
Ne duydunuz ki müdürüm?
Kızın mı kaçtı?
Kaçmadı. Kaçırıldı.
Bu evden kız kaçırıldı, öyle mi?
Nasıl olduğunu anlayamadım ama maalesef öyle.
Şüphelendiğiniz biri var mı? Kim olabilir mesela?
Emin olmamakla birlikte şüphelendiğim biri var. Dün Canfeza Hanım'la merkezde restoranda yemek yerken de kaçırılmak istendi. Ben aynı kişinin kaçırmaya çalıştığını düşünüyorum.
Restoranın güvenlik kameralarından kim olduğu çıkar ortaya.
Kayıtları alabilir miyiz müdürüm?
Sen hiç merak etme. Kayıtları alacağım, bütün ekiplere de haber vereceğim. En kısa zamanda kızı bulacağım.
Aman müdürüm, bu olayın duyulmaması lazım. Şerefim iki paralık olur.
Tamam, tasalanma. Gizli tutarız da düğünü ne yapacaksınız?
Hiçbir şey yapmayacağız. İzzet ikram yapılacak. Kimse bir şey anlamayacak.
Gelin yok ortada.
Ben bugün Canfeza'yı bulacağım. Merak etmeyin. O düğünü yapacağım. O düğün bugün olacak. Olacak.
Taş mı kestin, dilini mi yuttun, nereye götürüyorsun beni söylesene. Polislere mi vereceksin beni? Yoksa babama mı götüreceksin? Konuşsana!
Bir susar mısın? Kafamı karıştırıyorsun şu an.
Düğündeki komiserin değil mi o? Ne yapacağız şimdi? Açmayacaksın değil mi telefonu? Açarsan çünkü hemen bulurlar beni. Babamın yanında o. Niye durdun? Bak lütfen açma telefonu lütfen. Bak açma. Ne olur açma, yalvarıyorum. Ne yapalım biliyor musun? Ben ineyim. Ben gideyim, sen de beni hiç görmemiş farz et, tamam mı? Niye kilitledin kapıyı? İneceğim bak, yemin ederim sana kimseye söylemem, tamam mı? Sen beni görmedin, ben seni görmedim, tamam mı? Aç kapıyı! Aç!
Kaçırılma bütün birimlerin dikkatine. Canfeza Kilimci, kızın eşkali.
Benim bu.
Gözün aydın. Bütün Denizli Emniyeti tarafından aranıyorsun. Kaçırılmışsın.
Evlat değil kahır doğurmuşum. Eli öksüz yetime de kalkar hiç korkmadan. Gayrı artık ne Allah korkusu kalmış ne vicdanı.
Nenem, sen bükme boynunu. Senin suçun yok ki. Üzülme sen. Hem yediğim dayağa değdi. O komiser var ya.
Ne olmuş kız komisere?
Düğünde yok nene. Gitmiş. E burada olmadığına göre birlikteler. Yani Feza'nın nasibine kavuştu çok şükür.
Allah'ım sen.
Salih!
Sen de mi beni dövmeye geldin Savaş abi?
Canfeza seni öyle gelin yapıp gittiğine göre siz bu planı ikiniz yaptınız. Bak Kürşat Bey'den korkuyorum biliyorum ama benden korkmana gerek yok. Sen hele bir de abicim bana Canfeza'nın nereye gittiğini. Sonra bak sana söz ben onu koruyacağım. Söz.
Ben de bilmiyorum ki.
Sare.
Ya vallahi bak Savaş abi plan plan yapmadık, öyle bir anda oldu her şey.
Kızım doğruyu de, doğruyu. Bak hayat memat meselesi bu. Sen böyle sustukça Canfeza'nın canını tehlikeye atıyorsun. Bak yerini biliyorsan geç olmadan söyle Sare. Onu Kürşat Bey'den önce benim bulmam lazım. Onu ancak ben koruyabilirim babasından.
Ya bilsem demem mi? Vallahi bak bilmiyorum ben bir şey. Öyle canavliyle çıktı gitti işte. O da bilmiyordu nereye gideceğini. Sadece gitmeden önce ben haber ederim dedi yani o kadar.
Sare.
Ya bak ne aradı ne mesaj attı.
Savaş! Savaş! Lan neredesin?
Beyim.
Ulan Savaş! Ulan Savaş! Ulan herif gözümüzün önünde evden malı çıkarmış. Nasıl izin versin?
Yemin ederim haberim yok.
Ulan ne demek haberim yok? Bunca adam ne işe yarıyor? Kuş uçsa haberiniz olacak demedim lan.
Evde adam kaldı mı beyim? Hı? Canfeza'yı aramaya dört yanı salmadık mı hepsini?
Sen niye gitmedin kızımı aramaya? Ne demeye buradasın? Ulan herif senin geri zekalılığın yüzünden o kadar malı çıkarmış götürmüş. Canfeza'yı getirmezsen bütün malı denize dök dedim. Yemin içtim.
Beyim ne yaptın?
Ne yapacaktım herife karşı? Gururumu ayaklar altına mı aldırsaydım? Koskoca Kürşat Bey kızına sahip çıkamadı dedirtmem. Çık hemen adamların peşine düş. Canfeza'yı düğüne geri getireceksin. Çık lan çık çık. Çık lan hadi. Allah'ım.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.